Baba orada. Televizyonda hala Haydi duruyor, ben Haydi'yi izliyorum.
İşte, işte burada. Dedim ki Haluk. Gel teyzem, gel, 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 gel bir şey. Gel teyzem, gel, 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 gel.
Olmadı.
Peki niye böyle geldiğini bize söyledin ha?
Yanından geçmeyi görmemiş, oturdum yerdeydi.
Peki şimdi kaybolmadın değil mi? Ama şarkıyı yaptık artık. Ama onlar kayıp ilanı verdi artık. İlan oldu. Ülkemin, ülkemin üstüne.
Ben de bu kadim şehirdeki görev süremin bugün son günündeyim. Taşköprü en başından bana gönlünü açtı ve ben bugün biliyorum ki ben de artık Taşköprü'nün gönlündeyim. Her şey için, dostluğunuz için sonsuz teşekkürler. Hoşça kalın.
Evet. Sarımsak güzeli seçildi kızımız. Tamamdır işte. Al al onları.
Ağamız hizmetlerden doğru Taşköprü halkımız adına kendilerine çok teşekkür ediyorum. Taşköprü sizi unutmayacağız Sayın Kaymakamım.